Yeni bir çeviri videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videoda çeviri yapacağız. Konumuz da exoplanet, yani dış gezegenler, Güneş sisteminin dışındaki gezegenler yani. Böyle bir Türkçe metnimiz var. Bunu çevireceğiz arkadaşlar. Uzun değil, böyle kısa. Paragrafları da ayırdım. Şuraya birinci paragrafı çevirmeye başlayalım. İlk cümlemize bakalım. Tarih boyunca dünyanın ötesinde yaşam olasılığını merak ettik. Arkadaşlar tabi çeviri yaparken cümlenin phrase'lerine dikkat etmemiz lazım. Yani şimdi bazı bileşenleri var cümlenin. Mesela merak ettik. İçinde özne ile birlikte. Bu bir yüklem değil mi? Neyi merak ettik? Yaşam olasılığını. Eğer bu şekilde bölümleyebilirsek cümleyi bence yapabiliriz. Nerede merak ettik? Dünyanın ötesinde. Ne zaman merak ettik? Tarih boyunca. Bu şekilde çevirebiliriz. O halde başlayalım. Tarih boyunca throughout history diyebiliriz değil mi? Throughout history. Bunu cümlenin en başına da en sonuna da koyabiliriz arkadaşlar. Kim merak etti biz? We. We've wondered diyelim mi? We've wondered. Yani burada present perfect tense kullanalım çünkü hala da merak ediyoruz. Yani bu zamana kadar olan bir zaman söz konusu burada. Peki neyi? Yaşam olasılığını merak ettik. O zaman wonder about'la kullanılıyor. About olasılık, the possibility of life. Dünyanın ötesinde, beyond Earth değil mi? Gayet kolay aslında arkadaşlar. Bununla birlikte teknolojideki gelişmeler dış gezegenlerin varlığını ancak son yıllarda ortaya çıkardı. Bununla birlikte however teknolojideki gelişmeler ortaya çıkarıyor değil mi arkadaşlar? O zaman advances in technology şimdi ne yaptı? Ortaya çıkardı. Ama ne diyor? Ancak son yıllarda ortaya çıkardı gibi bir vurgu yapmamız gerekiyor. Have only yapalım arkadaşlar. Have only revealed, biliyorsunuz ki reveal ortaya çıkarmak demek değil mi? Neyi ortaya çıkarıyor? Dış gezegenlerin varlığını. O zaman varlık, the existence of exoplanets diyebiliriz arkadaşlar. Ne zaman? Son yıllarda. In Recent years. Tabii noktalı virgül var şöyle. Yani bizim güneşimiz değil, evrendeki diğer yıldızların yörüngesinde dönen gezegenler. Bu bir cümle değil arkadaşlar ama bir relative clause içeren bir phrase, öbek diyebiliriz, dizilim diyebiliriz. Yani derken arkadaşlar that is bence essaylerinizde falan kullanmanız gereken bir yapı bu. That is yapan eden gezegenler dediği için planets. Planet that yapan eden diyorum, değil mi? Yörüngesinde dönen orbit, that orbit diğer yıldızların other stars nerede bunlar? In the universe, değil mi? Evrende. In the universe. Bizim güneşimiz değil diyeceğiz. Şöyle virgül not our sun. Şimdiye kadar gökbilimciler birkaç bin öte gezegen belirlediler. So far diyelim mi hemen? Dediğim gibi bunu cümlenin sonuna da koyabiliriz ama bu şekilde de yapabiliriz. Gökbilimciler, astronomers belirlediler. Şimdiye kadar dedik ya, so far dedik ya. O yüzden present perfect'i unutmuyoruz arkadaşlar. Have identified değil mi? Belirlemek. Identified neyi? Birkaç bin öte gezegen. Thousands of exoplanets. Ancak milyarlarca daha var olduğuna inanıyorlar. But they believe that there are billions more. Bakın arkadaşlar, şimdi burada noun clause var, değil mi? That there are billions more dedi. Yani milyarlarca daha var olduğuna. Şuraya dikkat edin bakın arkadaşlar. Duna, dığına, dine gibi Türkçedeki bu gibi kuralları biz that'le yapabiliyoruz. Hatta konuşma dilinde that bile kullanılmıyor, değil mi? Yani iki tane cümleyi yan yana koyunca arkadaşlar bu iş oluyor. Yani bu kafa karıştırıyor çünkü olduğuna ettiğine, ama burada yani iki tane cümle varmış gibi düşüneceğiz. Milyarlarca daha var olduğu bir cümle, bir de onlar inanıyorlar bir cümle oluyor arkadaşlar. Pek çok astronom evrendeki çok sayıda gezegenin bir tür canlı organizmayı destekleyebilecek kapasitede olduğuna inansa da bunların herhangi birinde yaşamın gelişip gelişmediği henüz bilinmiyor. Evet, uzun bir cümle. Niye? Çünkü arkadaşlar bakın burada bir inansa da'ya kadar bir yarım bir cümlemiz var. Yani dependent clause, bağlı bir cümlemiz var. Daha sonra da buradan itibaren sonuna kadar bir temel cümlemiz var. Bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Ve de burada bakın ne var?
While var. Olsa da etse de veya although gibi düşünebiliriz. Ama while'la yapalım bunu. Yani önce şurayı yapabiliriz. Daha sonra da diğer tarafı. Değil mi? Ayrı ayrı böyle düşünmemiz lazım. Çünkü ikisi de cümle gibi düşüneceğiz. Yani ne demek o? Subject'i, verb'ü, object'i veya işte complement falan gibi şeyler olacak. Tabi burada bir conjunction olacak arkadaşlar. Şurada işte while dediğim şey başında bir conjunction olacak. Virgül yapacağız. Daha sonra yine bir subject, verb, object veya diğer öğeleri yapıp noktayı koyacağız. Bu şekilde bir yapımız olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman başlayalım. While pek çok astronom inansa da yazdık ama aslında biz şimdi cümleyi kurarken İngilizce yapısı açısından inanıyor diyeceğiz yani basitçe. Pek çok astronom inanıyor arkadaşlar. O zaman while many astronomers believe, tabi bunun içinde de noun clause var. Çünkü olduğuna inanıyorlar. Kapasitededir gibi bir cümle, kapasiteye sahip veya böyle bir cümle kuracağız arkadaşlar. O yüzden believe that, bu yapıları iyi bilmek lazım arkadaşlar. Believe that, claim that, think that. Evrendeki çok sayıda gezegenin bir tür canlı organizmayı destekleyebilecek kapasitede. Yani have the capacity to gibi bir yapı gerekiyor arkadaşlar bize. Ama ne bunlar? Çok sayıda gezegen. O zaman çok sayıdayı farklı bir kelimeyle yapalım. A lot of demek yerine numerous'la yapalım. Numerous planets, evrendeki diyor ya, in the universe. Bir tür canlı organizmayı destekleyebilecek kapasiteye sahip. Kapasitede olmasını sahiple yazacağız İngilizce'de. Öyle daha güzel anlatabiliyoruz çünkü. Have the capacity to. Bakın arkadaşlar, bu da çok yaygın bir yapı aslında. The capacity to verb one. Yani bir isim geliyor, daha sonra da infinitive ve verb one geliyor. Have the capacity to, ne yapma kapasitesi vardı bunların? Bir tür canlı organizmayı destekleyebilecek. O zaman support fiilimiz bu. Support some form of living organisms diyelim. Şimdi inansa da kısmı oldu arkadaşlar. Yani bu while'lı cümle dependent clause, yani bağımlı cümlemizdi. Bir de diğer temel cümlemiz var. Bunların herhangi birinde yaşamın gelişip gelişmediği henüz bilinmiyor. Yapıp yapmadığı yapısını hatırlarsanız whether'la yapıyorduk arkadaşlar. Whether life olup olmadığı, şu ana kadar olup olmadığı gibi anlıyorum ben. O yüzden present perfect tense yine. Has developed nerede? Bunların herhangi birinde. On any of them. Değil mi? Şimdi gelişip gelişmediği tamam.
Ama henüz bilinmiyor diyeceğim. Şöyle ki aslında is unknown diyebiliriz ama biraz daha akademik olması için arkadaşlar şöyle yazalım. Remains diyelim. Remains unknown. Yani öyle kalıyor. Hani bilinmeyen olarak kalıyor gibi bir mantığı var bunun. Ama tabii ki biz Türkçe'de yine ne diyeceğiz? Bilinmiyor diyeceğiz yani. Yaşam için temel gereksinim sıvı sudur. Çok güzel, gayet basit bir cümle bence. A fundamental diyelim mi? Temel, hayati. Fundamental. A fundamental gereksinim. Requirement. Yaşam için temel gereksinim. For life. Bakın bitmiyor hala yani fiile kadar bitmiyor. Şimdi fiili yazıyorum. Is neymiş? Sıvı su. Liquid water. Bir gezegenin yüzeyinde sıvı halde su olacaksa sıcaklığı ne çok sıcak ne de çok soğuk olmalıdır. Şöyle bir yapımız var arkadaşlar. For there to be. Bakın niye? Şimdi normalde var yok kalıbını there is there are'la söylüyoruz ya. Burada da aslında su olması aslında varla ilgili bir şey. Yani there is there are kullanılabilecek bir şey burada. Ama burada tabii yapıyı değiştiriyoruz. Olacaksa diyor. Yani burada if clause kullanmaktan ziyade daha çok bir amaç var sanki. Hani böyle bir şey olacaksa olması için böyle böyle olmalıdır gibi bir cümle ya. O yüzden bakın to'lar falan kullanacağım. For there to be liquid water, sıvı su nerede? Bir gezegenin yüzeyinde. On a planet's surface. Şimdi asıl cümleme geçiyorum. Bu amaç belirten kısımdı. Tabii ki bunu sona da yazabiliriz. Ama şimdi bir de hangi kısım var? Sıcaklığı ne çok sıcak ne de çok soğuk olmalıdır dememiz gerekiyor. O zaman derecesi yani the temperature olmalı, must, ne öyle ne böyle gibi bir kullanımımız var. Neither nor arkadaşlar. O yüzden must be neither too hot nor too cold diyebiliriz. Ne çok sıcak ne çok soğuk demiş olduk. Son cümlemizde ne diyormuş? Ancak dünya dışında böyle bir gezegen henüz keşfedilmedi. However, böyle bir gezegen demek için such a planet diyebilirim arkadaşlar. Such a planet outside, dünya dışında diyeceğim ya, outside of Earth diyelim. Henüz keşfedilmedi. Has not yet, hani henüz olumsuzlarda yet kullanılıyordu ya. Yet been, bir de bu bir pasif arkadaşlar. Discovered diyoruz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.